Beni takip eden arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Yeni gören arkadaşlar size de selamun aleyküm. Beşiktaş Kocaeli Spor maçına genel bir değerlendirme yapmıştık bu videodan önce. Fakat burada bazı ayrıntılara detay olarak yaklaşacağız. Bazı ayrıntılara detaylı olarak izleyip geldik. Herkesin bu tartışmaları yaptıktan sonra biz de kendi değerlendirmemizi, kendi yorumumuzu katacağız. Bir Beşiktaşlı olarak öncelikle bu maçta VAR neden yok diye sormak istiyorum. Offside'ler hariç VAR çalışmadı. Arkadaşlar birinci pozisyon Beşiktaş'ın e, Jota Silva'nın mükemmel kafa vuruşuyla içeri kesinlikle giren fakat çizgide hakem olmamasına rağmen VAR'a gitmeden golün direkt verilmesine ben de karşıyım. VAR'a gitsin, kontrol edilsin, golse gol verilsin. Eyvallah. Allah'tan golümüz golmüş. Haksız bir gol atmamışız. Buna şükrediyorum sadece. Sadece kontrol edilmesini isterdim. Bir Beşiktaşlı olarak kontrol edilmesinden yanayım. İkinci olarak e, Abraham'ın, yanlış hatırlamıyorsam, pardon Abraham'ın değil Toure'nin, El Bilal Toure'nin e, kalkarken elini açıp adamın suratına ceza sahası içimizde bir müdahale var. Kesinlikle penaltı olduğunu düşünüyorum. Onuachu'nun iptal edilen golü faulse bu da penaltıdır. Kimse kusura bakmasın. Geçen günde onu söylemedim. Ama ben bunu söylemek zorunda da kendimi hissetmiyorum. Ee, Beşiktaş'a da e, Abraham'a taban faulü yapıldı. Beşiktaş'a penaltı verilmedi. Fakat biz onlar gibi olmayalım. Kendi takımım için söylüyorum. Her zaman hatalarını söylemekten gocunmam. Hiçbir zaman öyle bir insan olmadım. Burada da takım ayırmak için değil, kesinlikle size doğru bilgi verebilmek için, kendi açımdan doğru bilgi verebilmek için, kendi açımdan kimseyi korumadan, kimseye e, torpil geçmeden burada değerlendirme yapmaya çalışıyorum. İkinci pozisyon olarak da Ndidi'nin karşı takımın Kocaeli Spor'una, Kocaeli Sporlu oyuncuya bir müdahalesi var ceza sahası içimizde yine. Fakat bu pozisyon penaltı mı değil mi? Tam karar veremedim. Ben hakem değilim sonuçta. Bazı kararları ne kadar araştırsam da tam karar veremedim. Gri bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. Burada kızdığım konu yine niye VAR'a gitmiyor? Neden VAR'da izlemiyor? VAR niye izlemeye çağırmıyor? Hakem niye değerlendirmiyor? Kendi açısından net görüp neden ona göre penaltı mı değil mi diye karar verip ona göre maçın seyrini değiştirmeden devam etmiyor bu maç. Çok merak ediyorum. Genellikle artık burada maçı konuşmak istiyorum. Performansı konuşmak istiyorum. Yapmayın. Lütfen hakem hatası yapmayın. Burada bir sürü çocuk üzülüyor. Bir sürü genç üzülüyor. Gerçekten bu maça para yatıran insanlar var. Localarda insanlar var. Sırf takımına destek olsun diye geliyor ama o adam sonuçta oraya bir galibiyet için geliyor. Oraya bir istek için geliyor. Oraya bir futbol izlemek için geliyor. Kötü bir şey izlemek için kimse gelmiyor. Lütfen hakem hatası yapmayalım. Rica ediyorum hakem hatası yapmayalım.
Beni buradan duyar mısınız, duymar mısınız bilmiyorum. Sen kimsin de diyebilirsiniz. Fakat ben artık Türkiye'de futbol izlemek istiyorum. Hakemleri konuşmak istemiyorum. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.